Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den yepyeni kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çiftimiz Kiraz Mevsimi dizisinde başrolü paylaştılar ve çiftimiz dizi döneminde aşk yaşadı. Aşkları dizi bittikten sonra da devam etti. Yazda düğünleri bekleniyor. Biz de sabırsızlıkla çiftimizin düğünlerini bekliyoruz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma destek olup videolarımı beğenip ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi seyirler.